Arkadaşlar bugün yirmi iki Ağustos Cumartesi İzmir yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Ee, ilk bir tane video yaptım. Maalesef <laughs> kayıt yapmamış. Yani kayıt oluşmamış. Bir de on, on altı on yedi dakikalık bir videodu. Ondan sonra bir de ben kayıt yaptı diye e, normal yükleyeceğim yere e, kaydını yapayım dedim tekrardan ekstradan. O da e, otuz beş kırk dakikamı aldı. Bekledim artık ne yapayım. <laughs> En son baktım e, kayıt e, İzmir video kayıt yapmamış. E, sadece dünkü İstanbul videosunun tekrarını bana gösteriyor. Yani e, bir saat boşa kaçtı. E, yapacak bir şey yok. Ben de bu yarışları hızlı bir şekilde <laughs> sunmak istiyorum artık. Çünkü bayağı vakit aldı. Şu anda saat on ikiye doğru geliyor. Daha bundan sonra bir de e, gündüz yarışın, Ankara'nın yarışının videosunu yapmam lazım. Yani yandım yani. Yarın yandım. Yarın da bir iş yerinde bir sürü işim var. Yani o yüzden biraz acele edeceğim. Bu üyelere özel bir yarış programı arkadaşlar. E, artık ne yapalım, bu seferlik böyle olsun. E, günün birinci koşusu saat on yedi on beşte başlıyor. Handikap on altı ile üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusunda ben burada iki nolu Mestanefe'yi günün bankosu olarak öneriyorum. E, çünkü en son yarışında bu bir nolu safkana geçildi ama o günler e, biraz kilo farkı fazla yoktu. Ama bugün gördüğünüz gibi çok bir kilo farkı var. O yüzden ben bugün iyi formuyla Hüseyin Şimşek'le iki nolu Mestanefe'nin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde e, burada baktığımız zaman bir maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusunda e, gördüğünüz gibi on üç safkan mücadelesi bizi bekliyor. Ben burada e, bir nolu Asya San Mustafa Çiçek'le dokuz nolu Lucky Rock Mehmet Kaya'la e, çekişmesinin e, birinciyi belirleyeceğine inanıyorum ben. O yüzden bir ve dokuzu hiç ayrım yapmadan bu iki kuponu, iki atı e, kuponlara yazalım. Eğer biraz daha genişletmek isterseniz ama bana kalırsa bir ve dokuz dışında biraz zor çıkacak gibi ama tabii e, kötü koşmalar halinde sürpriz olur o zaman. O zaman kimler yapabilir? dört nolu Di Maria İbrahim Ali Ketme ile yani ilk sürpriz yapacak isimlerden birisi olur. Daha sonra on bir nolu Oh Joy. Bir yarış gördü bu safkan. Bu sefer nefes yönünden daha iyi durumda ve son olarak da on üç nolu Spring Was. Bu safkan da aynı şekilde bir yarış gördü. Nefes yönünden daha iyi, etkili bir yarış koşabilir. bir dokuz öncelik, daha sonra dört, on bir ve on üç nolu safkanlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde şartlı dört, dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusunda e, orada gördüğünüz gibi dokuz safkan var ama ben e, göstermiş olduğu performansı ve son iki yarışını üst üste kazanarak nedenli formda olduğunu, nedenli inatçı bir rakip e, safkan olduğunu gösteren iki nolu Kara Mehmet'i yine Mehmet Kaya'la ben ilk şansı bu safkana veriyorum. Hatta eğer risk almak isterseniz de bu iki nolu Kara Mehmet'i tek bile atabilirsiniz. Hani eğer küçük ve risk sevenler için. Benim alternatif bankom. Ama tabii rakipleri var. Geçen yarışında ben çok ön planda vermiştim. Bir nolu paramparçayı. O gün bir türlü araya girip de sprint yapamadı. Yapamayınca da at olduğu yerde pusu verdi. O da beşinciliğine neden aldı. Ama bugün uygun bir rakip bulursa Muhammed Mir Bilgin'le bence bir nolu paramparça hiç hata affetmez. Bence ilk rakip olarak yazılmalı. Daha sonra beş nolu Emperor Sign.
Bir line-up temsilcisi İbrahim Ali Ketmen'le start alacak olan bu safkan da bir Kurtele arasından e, göstermiş olduğu performansıyla gerçekten çok iyi bir form yakaladı. Bence yine iddialı isimler arasında olur. Son olarak da bu kadar atıyorsak bir de üç nolu Gölcüklü'yü yazarsak Mustafa Çiçek'ten bence bayağı çok sağlam geçeriz. Ama dedim ki iki nolu safkan benim alternatif bankom. Rakip yazmak isteyenlere de bir, beş ve üç nolu safkanlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı olan bu ayak bence çok zorlu bir ayakla başlıyoruz. Yani e, birinci altılı biraz e, en azından tutulan atlar, rakipler atlar belli gibi gözüküyor ama bu şu ikinci altılı ganyanın, gerçi bu birinci altılı ganyanın da e, dördüncü ayağı oluyor. Bence çok burada her şeyin olabileceği bir ayak. Favorisi de gelebilir, sonuncu at da gelebilir. O yüzden e, her ihtimalin çıkacağı bir koşu olarak görüyorum ben bu ayağı. Benim burada favorim şu şekilde yedi nolu Rüzgar Berki. Doruk Palor start alacak olan bu safkan iyi bir form yakaladı. Bence bugünün en iddialı ismi olur. Daha sonra sekiz nolu Frankli Ateşi İzmir'de çok güzel koşabilen e, bu safkan Mertcan Çelik'ten en azından iyi bir performans, iyi hazırlıklarla ilk e, rakip olarak yazılmalı. Daha sonra Tekiner, dört nolu Tekiner. Bu safkan da Muhammed bir Bilgin'le start alacak olup bu safkan daha önceki e, zamanlarda inanın daha üst gruplarda baş edebilen bir safkandı ama ondan sonra ufak tefek sorunlarından dolayı biraz geri çekildi ama son birkaç yarıştır e, kendini yine toparlamaya başladı. Bu safkan yine bugün iddialı isim haline getirdi kendini. dört nolu Tekin Er. Daha sonra üç nolu Karamı'yı, orijin güzeli her şeyiyle bence bugün Burak Akçay'la e, muhakkak yazılması gereken isim ve son olarak beş nolu Küşi Mustafa Çiçek'ten son iki yarıştaki performansıyla bence yazılması gereken diğer isim olur. yedi, sekiz, dört, üç, beş öncelikli olarak yazalım arkadaşlar. Ama burayı biraz genişletmek gerekirse kapatın arkadaşlar. Ben size bunu açık açık söyleyeyim. Kapatın yani tam kapatılacak ayak. Şurada hani kimi dışarıda bırakayım? bir nolu Demirbas biraz kilolu ama formda. iki nolu Tumbolam aynı şekilde kilolu ama çok formda. E burada e, başka ne var? Nehir'in oğlu var. O da formda bir isim. E şimdi on nolu Hovarda, on bir nolu Cesur Ayak, on iki Uçan Karaca, on üç Uçan Barın. Bunların hepsinin geliri olan. Yani şurada geliri olmayan at yok bence. O yüzden benim öncelik yedi, sekiz, dört, üç, beş e, geniş oynayanlar haş arkadaşlar. En azından bu ayak e, mecbur. Ama favori de gelebilir, sonuncu at da gelebilir. Öyle bir yarış. Günün beşinci koşusu yine bir zorlu bir ayak. Handikap on dört, dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim koşusunda e, burada da on dört safkan mücadelesi bizi bekliyor. Ben önceliği on iki nolu Mystic Green'e vereceğim. Bir Lil Lilborn Late temsilcisi Mertcan Çelik'le en azından performans olarak değil de hazırlık olarak çok iyi durumda. Bence bugün çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Daha sonra sekiz nolu Kudimaş. Son güzel ikinciliğinden sonra buranın yine iddialı ismi olur. Daha sonra üç nolu Somatraki. Bu mesafelerde her zaman söz sahibi. Bu İzmir'deki ilk yarış olması lazım. Ama bu safkan daha iyi gruplarda bile söz sahibi olabilen bir isim. Ben bu mesafeyi de sevdiğine inandığım için bu safkanı üç nolu Somatraki siz kupon yapmayın derim. Daha sonra bir nolu Anatolian Pearl, bir kaptan Rio'nun temsilcisi olan bu safkan Muhammed Mir Bilgin'le start alacak olup Güzel bir dördüncülükten sonra buranın yine iddialı ismi olur. Ve son olarak da dört nolu April Blessing. Bu safkan da Lionheart gibi iyi bir orijine sahip. E, anne de Kulüplinka bir Johnny Guitar temsilcisi. Barış Kurdu ile start alacak olan bu safkan son yarışını kazanan bir isim. Gerçi bunun kazanmadan evvelki dördüncülüğünde ben banko vermiştim. O gün dördüncülük yaptı ama bir sonraki yarışını kazandı bu safkan. E demek ki kısmet bu, o zamanaymış. Ama yine bugün iyi durumuyla bence yazılması gereken isim olur. on iki, sekiz, üç, bir, dört öncelik. Eğer geniş at yazmak isterseniz bu yedi nolu Charlotte Effect. Bir Cardinal Pine temsilcisi Sinan Özen'e start alacak olan bu safkan. Son yarış haricindeki performansı çok güzel. Bu safkanın kuponuna yazabiliriz. Ve son olarak da on dört nolu Balaka, bir Brezilya temsilcisi Halil Kaplan'a bomboş kilosuyla en azından iyi bir performansıyla bence hata affetmez. Kuponlarda yazmakta fayda var. on iki, sekiz, üç, bir ve dört öncelik, daha sonra yedi ve on dört nolu safkanlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ben burada e, iyi bir safkan olduğuna inandığım, İzmir'de iki çim koşup ikisine kazanan bir isim. Yani İzmir çiminde geçirmeyen bir safkan bu. Bir nolu Deniz Kurdu. Son dokuzunculuğu bir grup yarışıydı. İstanbul'a gitti. Hani dokuzunculuğu bile ben, ben çok beğendim. Çünkü e, bayağı birçok atı geçti. Çünkü kalabalık bir yarıştı. Bayağı atları geçti. Yani ben bugün Muhammed Bir Bilgin'le bu safkanın İzmir pistinde bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusu Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusuna geldiğim zaman bir on iki safkan var. Ben burada on iki nolu Speed Rock Mehmet Kaya ile ve beş nolu K Do My Heart mücadelesi Nevzat Avcı ile bence birinciyi belirler. O yüzden bu aya on iki ve beş yazıp bu aya bu şekilde geçelim. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde şartlı dört, dişilere ait dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kum yarışında gördüğünüz gibi on üç safkan var. Burada üç ve altı nolu safkanlar da ekürü. Ben önceliği iki nolu Elmas'ın kızına vereceğim. Bir turbo temsilcisi olan bu safkan yine Muhammed Bir Bilgin. Bugün gerçi bende çoğunda hep Muhammed Mir Bilgin çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Ee, en azından bu safkanın iyi bir formu var. Performans olarak da fena değil. Kuponlara yazalım. Daha sonra bir nolu Ateş Adası son iki tane güzel ikinciliğinden sonra bence buranın da yine iddialı ismi haline geldi Bekir Mert Mırık ile. Daha sonra beş nolu Celin Su. Bu mesafelerde etkili yarışı olan bu safkan Mustafa Çiçek'ten yine kuponlarda yerini almalı. Daha sonra yedi nolu Can Özgü. Her ne kadar son yarışları hep çim gibi gözükse de bu safkanın kum pisti de birincilikleri var, dereceleri var. O yüzden Alaaddin Kürüntük ile yedi nolu Can Özgü'yü iyi formu ve iyi performansıyla kuponlara yazacağız ve son olarak da dört nolu Lolan Güzel'de Mehmet Kaya'yla yazarsak bence bayağı rahat geçeriz. iki, bir, beş, yedi ve dört nolu safkanlar benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Günün son koşusuna geldiğimizde Burada baktığımızda e, bir şartlı dört üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışında biraz kalabalık yarış. on dört safkan var ama burada bir ve altı nolu safkanlar ekürü. Benim burada e, en azından ön planda tuttuğum iki nolu Değirmen Derebeyi ve üç nolu Luxstar mücadelesi bence birinci belirler. Yani Değirmen Derebeyi şu Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkanın zaten orijinal olarak da iyi. Bir San Giro da iyi. Grand Akarca. Gerçekten bu e, Grand Akarca'nın bayağı güzel tayları da var. E, ben şu performansıyla son üç yarıştaki güzel performans. Geçen seneki yarışları da aynı şekilde güzeldi. Ben bu yarışı normalde e, en ön planda tutuyorum. Ama tabii ki bir üç nolu Luxstar'da Sinan Özen'le bence hiç hata affetmez. Son iki yarışındaki üçüncülükleri bakmayın, Mustafa'nın geç, e, geçen seneki performansından biraz uzak görünüyor ama yani bugün yine etkili bir yarış koşar bence. İki nolu Değirmen Derebeyi'nin en ufak hatasını affetmez. O yüzden işte iki ve üç e, bence beraberce yazılmalı. Eğer bir at daha yazma imkanınız varsa bu ekürleri yazalım arkadaşlar. bir nolu She Is My Baby ve altı nolu Burning Runs ekürisinin bunlar da her an e, fitilip çekilmiş e, güdümün artık ne nasıl olarak konuşulacaksa yani öyle bir safkan, yani tırnağın ucunda her ikisi de. O yüzden günün sürprizini yapabilirler. Hani iki üç öncelik, daha sonra da bir nolu safkan. Arkadaşlar benim bugünkü e, yorumlar bu kadar İzmir yarışları için. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşça kalın. Kusura bakmayın bu şekilde yapıyorum ama inanın hiç vakit kalmadı. Yani şu anda saat tam on ikiye çeyrek var. Bir de arkasından şimdi Ankara yapacağım. E, bunları yayına koymam yani valla biraz vakit alacak ama ne yapacağız? Neyse, her şeye değer ya. E, arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.